Bak bana çekin. Bakın bana. Bak.
Hiç havuz görmedik ya, bakalım.
Evet. Gerçi bizim sitenin de havuzu var.
İşte annem biz buraları...
Anam, babam. Çok güzel. <gasps> Çok iyi.
Ama çok küçük bence güzelliği.
Hı?
Ay evet, çok küçük.
Küçük tabii ya.
Baba indirsene beni.
Eda, burada mutlaka çek resim.
Niye? Yorulmuşsun yani. Otur hadi. Stresinizi çekin. Eda sen de otur.
Aynen, ne kadar derin. Oh, arkadaşlar çok.
Dur. Duru beni çeksene kız burada böyle. Nana.
Keşke girebilsek. Arkadaşlar Duru'nun kamerasını aldım, kendim çekiyorum. Havuz var. Otelde havuz var. Otel. Sandalet olduğu için rahat girebiliyorum. Çok güzel ama işte biz kalmadığımız için
Yavaş anneciğim.
her yerim ıslandı bakar mısın?
Duydun değil mi? Levent.
Peşinde kimler kimler var. Yerimde saydım var, kalbim karıştırır aklım. Elimde nemlik var, elimde yaş gibi ağladım ağzını göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet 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 nimet, kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Yerimde saydım var, kalbim karıştırır aklım.
Benim nemlik var elimde. Çok garip arkadaşlar. Normalde ben kamerayı böyle koyuyorum ama koyduğum andan itibaren aşağısı gözüküyor. Yani şu sarılar, şunlar, şu sarılar gözükmüyor. Bakın.
Ya anne ya yapma şunu ya. Bakayım hangi fotoğraf.
Normalde böyle.
At bana bakacağım. Yapamam şu an şarjım az.
Ama gözükmüyor. Bakın yer gözüküyor. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler. Merdiven varmış şurada da gidip bakalım mı? Keşke mayomuz olsa da girebilsek ama sanırım burası kalanlara uzak. Kalmak istiyorum. Kişi başı 2 kişi yani 800 değilmiş arkadaşlar. O da başı 800'müş. Yani 8 kişi bir odada kalsa da 800 ya da 600 TL alıyorlarmış. Arkadaşlar çocuk eğer kaç yaşını geçerse, çocuk eğer neydi 6 yaşını geçerse 600 800 ama 6 yaşını doldurmamışsa işte 600. Ay şunların cırtlaklıkların rengine bak. Havuz küçük yani. Açıkçası söyleyeyim. Havuz bayağı bir küçük. Bakar mısınız? Bu arada bunları neden yapıyorlar? Kaydırakta değil, bir şey de değil. Anlamıyorum be kardeş. Şuraya girmiştik. Burası duş alanı herhalde. Otomatik mi? Bir dakika. Arılar birikmiş arkadaş. Otomatik değil, düğmeye basıyoruz. Umarım kalırız. Kalırsak da zaten rutin yapacağım.
Hadi gidelim ya. Şu öbür tarafı da görelim. Gelmişsin yine.
Evet sıkıldım ya.
Yeni ada buradan daha İstiyorsanız orada.
Gitmesek.
Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Yerimde saydım var, kalbim karıştırır aklım.
Orada vardı. Burada
Terimden inmek var. Yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak bakışları nimet
bir tane bir göl var. Göl.
Kimler var peşinde kimler var.
Yeni adada yani. Yakın ileride
Saydım var kalpler
Ha aynen.
Var.
Aynen.
Evet yazılarla. Evet ismi bu arkadaşlar. Longos Pere'nin ortasında bir havuz var, canım havuz. Böyle yazılar her yerde var. Nereye?
Kaldırsanıza bizi nereye?
Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Yerimde saydım var. Kalbim ver geri ne olur ne olur. Yardım et yarabbim. Ver geri ne olur ne olur. Yerimde saydım var. Kalbim karıştırır aklım. Tenimde var elimde. Anladım aslında göz göze geldim. Arkadaşlar üçüncü haber burada kalamıyor. Yardım et yarabbim. Ver geri ne olur ne olur.
Eren şuraya doğru bir tane resmi çekin şunu. Bak şurada.
Şunların uzaklığına bakın arkadaşlar. Çok uzaklar bizlere.
Anasını. Ha. <laughs> Şu mesele.
Ya bir gitsin.
Şey. Oh. Evet ben de bayılıyorum. Allah'ım sen.
Çamlık altından git.
Bir de orada resmimizi çekip çektirme. Restoranlardan.
Oh. Konaklama yapan misafir hariç giriş yasak.
Anne bak yazıyı gördün mü? Konaklama yapan misafirler hariç.
Olsun ya. Geçin şuraya, Eren şuraya doğru.
Evet, restorantına geldik. Şunlara bakar mısınız? Kalkıyor mu? Ha, kalkıyormuş. Az bir şey kalmış ama bizi çıkarmamış.
Evet. Beni çeksene burada bir tane.
Bakar mısınız? Biz şuraya oturacağız, yemek yiyeceğiz. Dezenfektanımızı sıkalım mı? Ha, çalışıyormuş dezenfektanları, tamam. Dezenfektanlarımı sıktım. Ellerim yağlı yağlı.
Hayır değilsin. Oradan şu. Yemeklerinizden şikayet.
İçerikli soğan halkası o çeşitte bir tabak var. Hani şu anda aktif değil.
Yok. Olur mu Eda öyle bir şey anneciğim?
Bana her şey olur.
Siz yer misiniz Eren? Böyle Evet, gerçekten güzel.
Çocuklar çok güzel. Hani üst kesiminde çadırda,
Bak hellim peynirli yumurta güzel.
Çadırda soğan
kaplumbağada kalabileceği ama çadırlarda tabii klima, yatak falan var.
Aynen öyle. Bu arkaları getirin bir.
şey var. Tavuk şişli hamburger.
Bir
Zaten başka da.
Ben de limonlu soda.
Ondan sonra şey su büyük su var mı?
tamam. Var. Oradan çıkmadan dolum yapabilirsiniz.
50 kilometredir öyle geldim kaldım kalacağım burada.
Var var. Var. Hemen.
Yemekleri söyledik. Geldiğinde görüşeceğiz.
Burada dedi hiçbir şekilde böyle.
Ne?
Bak şimdi.
Yemekler geldiğinde buluşacağız sizlerle.
Kırmızı şarap. Oha.
Bay bay.